Sosyal medyanın iyi ve de kötü etkisi olarak baktığımızda hani kötü etkisi genellikle kriz olarak tanımlanıyor. Kriz sosyal medyada çok tehlikeli bir şey çünkü çok hızlı yayılabiliyor. Yani bunun mesela çok örnekleri var. Domino's Pizza'nın global örneklerden bir tanesi, çok bilinen. Ve böyle hani birkaç saat içerisinde milyon milyon üzerinde izlenme yakalamış bir video ve markaya zarar veren bir video. Global CEO'nun bayağı böyle açık çıkıp özür dilemek zorunda kalmasıyla biten bir krize dönüştü. Altı üstü bir video diyebilirsiniz ama bütün bir markanın ciddi imajını sarsan bir krize dönüştü. O yüzden sosyal medyanın en kötü yönetildiği durum aslında kriz. Ha buradan birazcık daha geriye gelirsek kötü yönetilmekte ne oluyor? Hedef kitlene ulaşmamış oluyorsun. Hedef kitlene mesajını ulaştıramamış oluyorsun. Onlarla konuşamıyor oluyorsun. Hani en basit kötü de bu oluyor. Ha iyi yönetildiğinde ne oluyor? Bir kere hedef kitleni çok iyi tanıyorsun. Onlarla aranda bir diyalog oluşuyor. Diyalog oluştuğu için de çoğu zaman markanın kötü imajını iyiye bile taşıyabiliyorsun. Vay diyorsun, bak bu marka ne kadar inovatif şeyler yapıyor, ne kadar bizi dinliyor, ne kadar farklılaşıyor diyorsun. Ve ne kadar sen güncel pop kültürün ve günlük olayların içinden konuşan bir marka dönüşürsen o zaman aynen bir insan gibi seninle aynı dili konuşmaya başlıyor marka. O zaman da daha insancıllaşıyor marka. Yani uzaktaki soğuk bir imaj olmaktan çıkıp senin hayatındaki arkadaşların gibi birine dönüşüyor. O zaman da onunla daha çok vakit geçirmek istiyorsun ki her markanın hayalindeki şey bu. Hani sürekli istenilen arkadaşa dönüşebilmek. O anlamda iyi kullanımını ben böyle görüyorum.